Reis Somali'ye ulaşmış. Görüntüler geldi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar paylaştı.
Ne güzel.
Yolcu etmiştik ve e, görevi başında dedi. Hemen o görüntüleri de görelim. Bizler hafta içerisinde enerjideki e, gelinen noktayı değerlendirdik. Filomuzda yedinci e, gemimizle katılıyor dedik ve Oruç Reis sondaj yapmak için Somali'de.
Hı hı.
O görüntüleri de ekranlara getiriyoruz. Biraz önce Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar paylaşmıştı. Somali'yi yolcu etmiştik günler önce. Somali'ye yolcu etmiştik Oruç Reis'i günler öncesinde. Ee, ve Somali'ye gitti Oruç Reis dedi Bakan Bayraktar.
Evet. Yerli ve sismik milli, yerli ve milli sismik araştırma gemimiz.
Evet.
Yani bu, bu bile çok e, gurur verici. E, kendi gemilerimiz. E, artık Türkiye'nin dünyaya bu anlamda meydan okuyan bir filosu var. E, ve e, sadece kendi e, sahamızda değil, mavi vatanda değil, e, tüm dünyada e, bu gemilerimizin e, adının e, söyleniyor olması oldukça önemli ve gurur verici. Geldiğimiz noktayı gösteriyor. E, yani hani ilk yapılma planlarından e, bugüne kadar ne kadar da aslında zaman ne kadar çabuk geçiyor ama ne kadar da büyük emekler var, büyük bir vizyon var ama aynı zamanda ne kadar da e, hani başladık mı ne kadar hızlı yapabiliyoruz, ne kadar hızlı yola çıkabiliyoruz ve ne kadar etki alanımız genişliyor.
Büyük emekler var.
Çok önemli bir örnek. E, umarım e, güzel sonuçlara da ulaşır.